Binnur! Binnur! Binnur bir dur, bir dur, bir dur. Nereye gidiyoruz kızım? Hiçbir şey...
Efsun'u kurtaracağım, ne yapacağım?
Neyle kurtaracaksın? Sözle mi kurtaracaksın? Lafla mı kurtaracaksın? Bir tanem ne anlatacaksın? Dua mı edeceksin? Kızın elinde silah var, silah.
Doğru. Silahı var. Doğru, silahı var işte, Efsun'u kurtaracağım ya.
Ama bizi alnımızın çatından vurabilir. Elinde silah var, bizi mıhlayabilir.
Ya sen ne ödlek bir adamsın ya. Ben kardeşimi kurtarmaya gidiyorum.
Binnurcuğum bir yere gitmiyorsun. Bak Efsun ölürse sen de ölürsün. Sen uyursan ben de ölürüm. Ben uyursam herkes ölür. Lütfen biraz dikkatli olalım. Bir plan çerçevesinde hareket edelim lütfen.
Da! Tamam sus. Arkadan dolanacağız. Yürü.
Mantıklı. Evet.
Gel yavaş ve sakin gel.
Arkadan dolanalım, tamam. Hızlı geç burayı, hızlı geç. Çok pardon, çok pardon. Yanla, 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 yanla. Arkandayım Binnur, rahat ol. Ah! Şimdi, evet açık, açık. Ama tuzağa düşmeyelim. Belki de biz girelim diye açık. Evet. Bu bir tuzağı diye bir şey var. Bu bir tuzak olabilir.
Tamam sus.
Tamam. Çıktı, çıktı, çıktı. Ha! Çıktı, çıktı. Evin içinde tırım tırım bir şey arıyor. Bu saçını taramak için tarak aramıyor bence. Bu, bunun taramalı tüfeği de var. Bu bizi tarayacak. Arkada da dört top bez var. Kefenimizi mi dikecek? Bu kız bizi gömecek mi? Hepimizi mi gömecek?
Bir sus artık Yaşar ya. Sen ne biçim yaşam koçusun? Sürekli felaket senaryoları yazıyorsun. Bir sus.
Her şey çok güzel olacak. Unutulmaz ve sade.
Gidiyor.
Tamam yavaş. Kahramanlık yapma.
Tamam yürü.
Tamam arayı hızlı geç. Arayı hızlı geç. Sus. Tamam. Ayakkabıyla mı giriyoruz? Tamam ses olmasın diye dedim. Arkandayım, rahat ol.
Tamam sus.
Tamam. Korkmayalım yani.
Efsun.
İyi misin? İyi misin?
Binnur, Yaşar. Filiz yukarıda, hemen çıkın buradan, çıkın gidin, çıkın gidin.
Biliyorum biliyorum gördük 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 gördük. Bir şeyler karıştırıyor yukarıda ama seni almadan şuradan şuraya gitmem. Bu adam kim?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Ben geldiğimden beri burada baygın yatıyor böyle. Öldü herhalde.
Bu psikopat manyak kadın bütün herkesi buraya biriktirip bağlıyor mu acaba? Koleksiyon mu yapıyor?
Ben ayaklarını çözüyorum, sen ellerini çöz.
Acaba diyorum elleri çözmesek mi? Polis geldiğinde çünkü ellerimiz bağlı deriz, bizi bağlı deriz, ispat olur.
Çöz şunu, çöz çöz.
Ay.
Gemici düğüm atmış, çözülmüyor ki.
Hoş geldiniz. Nikah şahidimiz de yoktu. Geldiğiniz iyi oldu.
Nikah şahidi mi?
Yaşar.
Ne bileyim, belki de buradadır, görmüyoruzdur.
Damat bey, yoklar mı?
<laughs>
Kardeşim bas biraz daha hızlı hadi hadi. Şunu Binnur aç aç.
Evet. Herkes burada olduğuna göre tek eksiğimiz damat kaldı. Kendisi de birazdan burada olur. Kim arayan?
Kim? Kimi arıyor?
Telefon mu çaldı?
Ya.
<laughs> Nasıl bakacaksın ki? Ellerin bağlı.
Emir, Emir gördüm. Gördüm Emir.
Alo.
Alo. Alo Binnur neredesiniz? Ben yolda kaldım ama geliyorum şu an. Neredesiniz?
Hiç acele etme Emir'cim. Sana bir şey olmasını istemem. Seninle daha göreceğimiz çok güzel günler var.
Güzel günler var diyor. Demek ki kötü günler geride kaldı diyebilir miyiz ha?
Sus artık, sus. Emir, Emir biz iyiyiz. Sen bizi merak etme. Dikkat et.
Efsun. Efsun korkma. Korkma geliyorum Efsun. Korkma geliyorum.
Ama beni çok üzüyorsun Emir'cim. Ben üzülünce ne yapacağımı şaşırıyorum biliyorsun.
Filiz. Filiz bana bak. Eğer Efsun'un saçının teline zarar verirsen bu defa seni yaşatmam. Duydun mu beni? Duydun mu?
Bize de bir şey yaparsa onu mahvet. Biz de buradayız. Binnur da yanımda benim.
Ne zaman seni alırım, Efsun'u o zaman bırakırım.
Filiz! Kahretsin.
Sen de kalk artık.
Adama da vurdu. Bu kızın kafa gitmiş. Bu kız contaları yakmış. Gidik.
Silahı bir alabilsek o silahı.
Hayır, kahramanlığa girme. Kahramanlık yok.
Ay.
Kalk artık.
Filiz Hanım, eğer sizin için de özel olmayacaksa bir soru sorabilir miyim efendim? Acaba diyorum bu ellerini bağladığınız beyefendiyle bizim bir bağlantımız var mı? Çünkü bizim üçümüzü de bağlamışsınız, onu da bağlamışsınız. Acaba olay nedir?
Kendisi nikah memuru olur.
Ben devletin görevlisiyim. Öldürseniz de silah altında nikahınızı kıymayacağım.
E geber o zaman.
Aa, hayır.
Hayır.
Hayır, kimse gebermesin, beyninin pekmezi akmasın şu anda. Olur mu öyle şey? Ben yaparım, ben kıyarım nikah. Ben, oo, ben ne nikahlar kıydım. Çok bir, bir sürü nikah kıydım ben. Ben nikah kıydıklarımın listesini yapsam buradan ta köye yol olur be.
Nasıl olacak o iş?
Şimdi efendim benim kendi kaptanlık ehliyetim var. Ben deniz üstünde nikah kıymaya ehil bir insanım zaten. Kendimi geliştirdim, aynı zamanda karada da nikah kıyabiliyorum. İsterseniz nikahınızı ben kıyayım ha Binnur? Ha?
E, evet evet. Yaşar kaptan kıyar. Her yerde kıyar.
Tabii tabii kaptanların böyle bir yetkisi var. O yüzden senin nikahın kıyılır. Merak etme.
Oo.
Yaşar halleder.
Kimleri kimleri kıydı. Acımadı size mi acıyacak? Kıyar.
Kıyar,
Kıyarım ben.
Kıyım kıyım kıyar.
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 Kıyım kıyım kıyar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.